Mazhar Bey, beyaz eşya reklamı için neler düşündünüz? Nasıl bir çalışma hazırladınız acaba?
Daha Önder Bey, beyaz eşya reklamı için Türkiye'nin en tanınmış, en meşhur köşe yazarlarından Sayın Bahattin Özduman Bey'le anlaştık. Reklamda köşe yazarımız beyaz eşyayı alıp satıcının kafasına vuracak, kafasını yaracak. Pekmezler böyle şarıl şarıl akacak.
İlginç. Bir prova görelim bakalım.
Tabii, e, Bahattin Bey konuştuğumuz gibi koliyi kaldırıp patron Müfit Bey'in masasına götürür müsünüz?
Götüreyim.
Evet. Müfit Bey'in masasına doğru, karşı. Hı. Çok güzel. Ee, olmuyor mu?
Olmuyor. Kaldıramıyorum.
Sayın Özduman biraz daha kuvvetli lütfen.
Hoppala!
Hadi.
Eh, ne olacak şimdi?
Merak etmeyin, bir çaresine bakacağız. En iyi yazar, en kuvvetli yazar anlamına gelemiyor demek.
Eğer sen bu reklamı beceremezsen hangi patrondan nasıl bir tekme yiyeceğini düşün. Beceriksiz herif!
Kaldıramıyorum.
Kaldıramıyorsunuz, evet. Bu niye böyle sinirli ya? Allah.
Ee, oruç tutuyor ondandır.
Oruç mu? Önder Bey gibi bir sosyalist hem de ha?
Evet, ülkeye sosyalizmin gelmesi için teravih namazında dua ediyor.
Vay canına, İlginç.
Daha da ilginci Tuzcu Baba'ya on kilo tuz adamış.
Ah, ne?
<laughs> Sosyalizmin geldiği gün Tuzcu Baba da on kilo tuz dağıtacak.
Du duyar valla, şşş, duyar valla, gelir valla. Hala kalkmıyor mu ya?
Ben karışık pizza yemek istiyorum.
Aman yine mi pizza yiyeceğiz ya?
Mantarlısı bir harika olur. Kızlar siz yemeğe çıkmıyor musunuz? Ben çıkmıyorum. Eğer bu işi halledemezsem yemek niyetine Önder Bey'den fırça yiyeceğim.
Afiyet olsun kanka.
Sağ ol, aman Allah'ım. Şuraya bak. Reklamda oynasın diye tuttuk memleketin en iyi köşe yazarını getirdik. Adam yazılarında memleketi kurtarıyor. Burada şu ufacık koliyi kaldıramıyor. Adam haklı ha. Kaldıramaz tabii. Evet, bu sefer hayırlısıyla bu işi hallettik sayılır Bahattin Bey.
İnşallah, inşallah Mirim.
İnşallah yok, kaldıracaksın.
Evet Mazhar Bey evladım. Köşe yazarlığı reklam işinde ne gibi gelişmeler kaydettik acaba?
Göstereyim Önder Bey. Ünlü köşe yazarı Bahattin Özduman Bey biraz yaşlı olduğu için beyaz eşya kolisini kaldıramamıştı hatırlarsınız.
Evet evet biliyorum.
Bunun üzerine ben de düşündüm, taşındım, araştırdım ve çeşitli gazetelerden iki tane genç, kuvvetli, vatanına milletine bağlı ve liboş olmayan köşe yazarı buldum. Bu iki genç köşe yazarı arkadaş Bahattin Özduman Bey'e koliyi taşımada yardım edecekler.
Ee sonra?
Sonra bozuk çıkan beyaz eşyayı satıcının kafasına atıyorlar. Evet, hadi arkadaşlar. Bahattin Bey siz de kaldırıyormuş gibi yapın. Şimdi kaldırıyoruz koliyi, beyaz eşya kolisini, çok güzel. <laughs> Ve reklamın sonuna doğru yaklaşırken koliyi patronun kafasına fırlatıyoruz. Fırlattık koliyi. Çok güzel. Reklam.
Bravo, bravo! Çok beğendim. Bunu hemen çekiyoruz.
Bir şey yok değil mi?
Ya manyak mısın oğlum?
Devam et, devam et. Reklam devam ediyor. Ve reklamın sonunda Bahattin Özduman Bey bir işi daha başarmanın mutluluğuyla altın beşik yapılır. Apo'yu yakalamak üzere Roma'ya, İtalya'ya doğru yola çıkar.
Bütün yollar Roma'ya gider.
Ah, ruhum hoş geldin.
Hoş bulduk kocacığım. Hadi hemen çıkıyoruz.
Çıkıyor muyuz? Haydi ha, cep telefonum yok. Ee, Suat, Suat. Ee, şu cep telefonunu bana verir misin?
Al ama kapalı.
Olsun, önemli değil canım. Alo, e, anlayamadım. Nereye çıkıyoruz hayatım?
Yılbaşı alışverişine yiyecek, içecek, kuru yemiş, hediyeler, çam ağacı falan almamız gerekiyor.
Aa, tamam tamam anladım tamam. Ruhum sen şimdi arabaya in, ben hemen geliyorum hadi. Hı. Suat niye veriyorsun bunu? Telefon kapalı. Kapalı telefonu bana veriyorsun. Aa kanka benim hemen dışarı çıkmam lazım. Yılbaşı gecesi için alışveriş yapacağım.
Aa, yılbaşını evde mi geçireceksin?
Ha, evde geçireceğim.
İyi o zaman.
O halde kankamla beraberiz demektir. İkimiz, yani dördümüz. Yılbaşı gecesine üçüncü ve dördüncüleri geç kalmadan bulmak lazım. Yoksa kereviz sapları gibi erkek erkeğe kalırız.
Alo?
Zobroşki mişke pretreska, ya lubi tibia.
Zemenem Zobrovski. Umska. Türkçe bilen yok mu orada? Ya ne biçim Rus ticaret müşavirliği orası?
Ee, rahat konuşamıyorum da ben bu gece için iki bayan siparişi verecektim.
Arkadaşlar karar verdim, yeni yıla para sayarak gireceğim.
Aa, o niye?
E oğlum yeni yıla nasıl girersen bütün sene öyle geçermiş.
Palavra. Beni geçen sene yeni yılda Uludağ'da ayı kovalamıştı. Bir sene boyunca bir kere bile ayı kovalamadı.
<laughs> Biz on on beş kız tavernaya gidiyoruz. Ramazan dolayısıyla kız kıza eğleneceğiz.
Ben bu yılbaşı da P T T'ye takılacağım. Yani pijama, terlik, televizyon. <laughs> Ee, ulan yirmi yıldır dangalakların yaptığı şu yılbaşı esprisi de bir türlü değişmedi gitti ha. P T T. <laughs>
Selam. Herkese merhabalar.
Firdevs, hoş geldin.
Abim yok galiba.
E, abiniz çıktılar Firdevs Hanım. Ben de tam acaba yılbaşını beraber geçirebilir miyiz diye size telefon açmayı düşünüyordum.
Hayır, hayır, hayır olmaz. Olmaz, hayır, hayır. Giremez.
Çok üzgünüm Suat Bey ama yılbaşını ailecek abimlerde karşılayacağız.
Ya ne kötü.
Ya ne güzel.
Neyse artık ben kaçayım. İyi yıllar.
İyi yıllar. Çok iyi be. Fırsat bu fırsattır. <laughs> Aa, karılar, karılar hemen iptal etmeliyim. E, e, alo, e, merhaba.
Zobroşki mişke pretreska, ya lubi tibia.
E, ben birkaç saat önce iki bayan siparişi vermiştim. Ha, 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 gece için evet. Onları iptal edecektim. E, evet, gelmesinler. Hayır, istemiyoruz. Hayır, biz erkek erkeğe şey edeceğiz.
<laughs> Yani eğleneceğiz demek istiyorum. <laughs> Ha, İyi günler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El